Hocam bu ders biraz gözümü korkuttu. Işığı hislerimizle hissediyoruz. Bu formüller hislerin somutlaştırılmış hali mi oluyor? Bu sadece bize dil öğretmeye çalışan kabalistlerin açıklamaları. Tam yabancı bir dil öğreniyoruz şimdi. Diyor ki bizim dilimizde böyle şeyler var. Ama burada önemli olan şey dünyeviyatta dili öğrenmek, konuşmak önemli, doğru. Burada da diyorlar ki bunun ötesinde, yani bunu öğrenirken öğrenmenin arkasındaki arzun önemli diyorlar. Tam bizim dünyamızda kafanla anlaman önemli diyorlar. Kabalistler de diyor ki ya bu yazdıklarımızı kalbinle anlaman önemli. O yüzden bize kalbin dilini konuşuyorlar. Ve bizlerin de bize neden böyle anlattıklarını kabalistlerin söyleyeyim. Eğer bize hikayeler anlatsalardı, geçmişte yaptıkları gibi, mesela Hazreti, Hazreti Musa'nın, Musa Peygamber'in beş kitabı mesela, tamam mı? Musa Peygamber'in beş kitabından düşün, o yazıları okuyacak olursak aklımıza neler gelecek? Tarih hikayeleri gelecek. İşte yok Mısır'da zulümden geçmişler, onlar bunlar gelecek vesaire. Doğru mu? Doğru. Kabalistler de diyor ki kafanız dünyevi hikayelere gitmesin. Çünkü kitapların hiçbirinde, kutsal kitapların hiçbirinde bu dünyadan bahsetmez. Yoksa kutsal olmazdı. Ama eğer bu dünyadan bahsediyorsa bir kitap kutsal değil demektir. Çünkü bu dünyada konuşacak bir şey yok gözümüzün önünde. Eğer bir kitap kutsal ise Yaradan'ın bize yaklaşımını, ihsan edişini anlatıyor demektir. Kutsal olmasının nedeni o. Bu yüzden de Kabalistler diyor ki eğer o tür kitapları okursanız bu kafanızla, kafanız çölde kırk yılı nasıl geçirdiler ona gidecek. Ondan sonra Hollywood film yapıyor mesela Mısır'la ilgili. Sizin de kafanızda öyle bir senaryo olur. Mısır'ın tanrıları bilmem birkaç tane film çıktı yani Musa peygamberin Hollywood filmleri. Tamam. Kafanız o tür hikayelere gider diyorlar. O tür hikayelere artık gitmesin lütfen. Çünkü gittiği zaman dinler ortaya çıkıyor diyorlar kabalistler. O yüzden biz yeni bir dil geliştirdik. Bu dilin adı köklerin dili. Yukarıdaki kökleri anlatmak için bu dünyadan bir takım formüller kullanıyoruz. Bir takım şeyler kullanıyoruz. Ama olay sadece Yaradan'la aramızdaki ilişkinin tarifi. Durum bu. O yüzden bize dünyalar, Partsufim, Sefirot dillerinde anlatıyorlar ki kafamız dünyevi hikayelere gitmesin. En azından ne olduğunu anlamıyor olsak bile ne yapmıyoruz? Kafamızda saçma sapan bir şey uydurmuyoruz.
Tamam, böylelikle putperest olmaktan bizi alıkoyuyorlar, koruyorlar bizi. Yaptıkları şey bu. Okay. Ki kafamızda hayal etmeyelim. Şimdi bunların hiçbirini kafamızda hayal edebilir miyiz? Edemeyiz. Kabalistler de öyle bir şekilde yazıyor ki adamı zamanla bir tek şeye odaklamak için. Tüm kitapları çalıştım. Gördüm ki hiçbir şey anlamıyorum, edinemiyorum, hissedemiyorum. Ne yapmam lazım? Kime döneceğim? Yaradan'a döneceğim. Doğru mu? Tamam. Maneviyatı çok istiyorum ama en ufak bir şey içimde maneviyattan yok. Bu kitapları da okuyorum. Tadı gerçekten çöldeki kumun tadı gibi. Kum yiyormuş gibiyiz. Tat yok, tuz yok. Doğru, doğru. Ama çalışırken istememiz gereken şey Yaradan'ın bize yardım etmesi. Kitap bize dünyaları aklımızla anlayalım diye değil, çalışırken üzerimize ışık çekmek için. Ne demek ışık çekmek? Değişmeyi arzulamak. Değişmek için çalışmak. Dostlarla bunu isteyerek bir araya gelmek. Ki Yaradan aramızda olsun. Aramızdaki sevgi bağında ifşa olsun. Bunu isteyerek çalışmak. Bunu isteyerek çalışırsak o zaman bahsettiği bu tür şeylerin hepsi içimizde his olur. Çünkü maneviyat sadece hislerden ibaret. O yüzden buraya çiziyorum, miziyorum, rakamlar koyuyorum ama söyledikleri her şey sadece hissi bir şey. Kafamızda anlayacağımız bir şey değil. Yani <laughs> Yaradan'la aramızdaki ışığa kırk beş desek ne olur, elli iki desek ne olur, yetmiş iki desek ne olur? Tamam, hissetmedikten sonra. Ama diyorlar ki bunu hissetmek istersek o zaman Yaradan'ı hissetmek için ne olacak? Bir arzumuz olacak. O yüzden kitaplar, rehber, dostlar, çevre sadece ve sadece bu kalpteki noktamızdan çevre vasıtasıyla rehber, dostlar, kaynaklar vasıtasıyla bu küçük kalpteki noktadan Yaratanın bize vermek istediği şeyi arzulayan bir kab inşa etmek için. Çevre vasıtasıyla böyle bir arzuya gelmem lazım. O yüzden tüm çalıştığımız kitaplar, çaresizlik hissetmek, anlamamak, hiç bunu edine, edine, edinemeyecekmişim gibi hissetmek, bu beni aşıyor gibi hissetmek, bu saçma sapan bir şey diye hissetmek. Tam bu hislerin hepsi kimden geliyor bize? Onlar da Yaradan'dan geliyor. Niye? Ki çevreyi kullanayım diye. Çünkü biz doğamıza karşı bir çalışma yapıyoruz. Doğamız, doğası gereği alma arzusu. Haz almak istiyor. Ve Yaradan bizim doğamıza tümüyle zıt olduğu için biz ihsan etmek gibi bir şey istemiyoruz. Nasıl altıncı parmak, nasıl altıncı parmağın eksikliğini hissetmiyorsunuz? Hisseden var mı altıncı parmağım eksik diye? Yok. Ruhumuzun da eksik olduğunu hissetmiyoruz. Altıncı bir hissimizin eksik olduğunu hissetmiyoruz. Yok. Ruhumuz yok. Tamam. Eksik olduğunu da hissetmiyoruz. Böyle rahat olsa, rahat bir hayatımız olsa böyle işin açıkçası maneviyatı da salla. Vur patlasın, çal oynasın. Dünyaya geldik bir kere, ya Allah. Keyfini sür. Doğru mu? Doğru. Adamın yok çünkü ruh isteği diye bir şey yok. Şimdi kalpteki nokta uyandıktan sonra ama adamı cimcikleyen bir şey var. Ama diyor ki hayatım iyi olsa da bunu edinmek istiyorum. Ama bu sadece bir kıvılcım. Kıvılcımı ne yapmamız lazım? Ateşe çevirmemiz lazım. O yüzden Kabalistler ne diyor? Eğer bir çevrenin içerisinde olursan ve bu çevrede rehber, dostlar, kaynaklar olursa ve hepsinin kalpteki noktası aynı şeyi arzuluyor olursa, sen bu küçücük kıvılcımınla bu çevrede olan her şeyin içine entegre olur isen, o zaman istemiyor olsan bile onların yalancıktan istediği bir şeyi isteyebilirsin. Tıpkı bu dünyada yaptıkları gibi, tamam, bu dünyada Coca-Cola adamı öldürüyor mesela. Tam pas çıkartıyorlar Coca-Cola'yla ya da tuvalet temizliyorlar. Ama ne diyor reklamlar? Vay, hayatın tadı. Yalan, yalan. Ama bu dünyada da böyle. Bu dünyada tatlı olan her şey yalan. O yüzden Kabalistler de diyor ki ha, aramızda maneviyat çok süper bir şeymiş, muazzam bir şeymiş gibi birbirimize yalan söyleyelim. Rol yapalım diyorlar. Doğru. Maneviyatta çünkü yalan söylemek kötü bir şey değil. Eğer niyetin doğruysa.
O yüzden diyorlar ki, hey dostlara, <laughs> dostlara karşı rol yapabiliriz. Maneviyat çok önemli, muazzam, bombastik bir şey gibi yansıtabiliriz birbirimize. Ve kitapları da Yaradan'a edinmek niyetiyle, yani öyle bir niyet bile uçuk bir niyet ama böyle bir niyetin evet var olabileceğini Kabalistler bunu yazıyor, bunu yapabiliriz hissiyatı olur ise o zaman Yaradan'a yönelik en azından ufak bir hareketimiz olur. O zaman da Yaradan neyimizi değerlendiriyor? Bir tek şeyi adamın değerlendirir. Çaba. O yüzden başka hiçbir şey istemez bir Yaradan bizden. Çaba dışında. Adamın sadece çabası lazım. Bu yüzden derste de yapmamız gereken şey sadece çaba. O yüzden dersten önce derse hazırlanmalıyız. Neden dersteyiz? Niçin? Ve derste de düşünmemiz lazım. Niye dersi düşünüyoruz? Ne, yani bu dersten ne istiyorum? Bana ne abi ışıkların elli iki, altmış üç, yetmiş üç bilmem. Bana ne yani? Yani matematik çözeceğiz burada. Yok. Ama adamların yazdığı özel bir şey var. Adamlar her harften yaratana olan yaklaşımlarının nasıl olduğunu anlatıyorlar. Ve bu gerçekten wow, hoş bir şey demeye başlarsak hepimiz birbirimize, yalan da olsa arzulamaya başlarız. Tamam, iyi adamı hırsızların arasına sokun. Tamam, diyelim ki iyi bir insanı meclise sokun. Bizim bak güzel bir örnek. Tamam, iyi bir insanı bizim meclise sokun. Ne olur iki gün sonra? İyi de olsa orada hırsız olur. Niye? Çünkü çevrenin etkisi var. Tamam. Diyorlar ki nasıl olur ki geçmişte nasıl iyiydi, güzel konuşuyordu halkın önünde, harika bir insandı, dört dörtlüktü. Nasıl şimdi bunları yapmış? Elinde değil. Çünkü çevrenin etkisi altında. O yüzden kişinin bir şeyi isteyebilmesi için de çevrenin içinde olması lazım. Ki ona göre çevre ne istiyorsa ben de onu isteyeyim. Burada önemli olan şey ama hangi çevreye gireceğim? Öyle bir çevre olması lazım ki onlarla ben aynı şeyi istiyor olalım. O da ne olacak? Yaratılışın amacı, neden yaratıldık? Yaradanımızı bilmek yani. Tamam mı? Yaradanımızı ve bizi neden yarattığını ve nereye getirmek istediğini bilmek ve edinmemizi istediği şeyi edinmek. Herhangi bir gruba girmiyoruz. Durum bundan ibaret.